Ee, Hüseyin abi açmadın. İyi ki doğdun.
Bir şeyler yaptığınızı tahmin etmiştim ama.
İyi ki doğdun.
Anne. Bak, ne yapmışlar?
İyi ki doğdun Ayşe teyze.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki doğdun.
Üfleyelim mi?
Dilek tut.
Dur bir dakika.
Kızlarımla mutlu, huzurlu bir hayatımız olsun inşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Ayfer Hanımcığım sarma da yapmış bana. Bir de diyor ki bir şey yapmadım diyor. Bak sarma yapmış, bir şey yapmış. Bu da Şeymacığım.
Ay utandım.
Fatmacığım.
Herkes Şeyma'yı bekledi zaten.
<laughs> Bunlar da kızlarım benim, kızlarım.
Beni hiç göstermiyorsun.
Seni göstermem mi prensesim? Teşekkür ederim tekrar.
Ben de şu önündeki şeylerden yok.
Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Bu da gelmiş.
<laughs> Niye gülüyor? Kutlama bitti. Halay çekiyoruz şimdi.
Rümeysa, düzgün yap Rümeysa.
Hay senin yorumunu.
<laughs> Ayfer Hanım. Başka bir müzik bulamadınız mı ya?
Halay mı? Neyi varmış?
Gençlerle takılacaksın, genç kalacaksın.
Kış. Onu yemezsin sen şapkan düştü.
Bir tane.
Ondan da yemezsin canım.
Rümeysa yaptı. Ver, anasını ne kadar halay çekiyorsun.
Öyle birkaç oynamayla olmaz o. Biz kaç aylarca şey yapıyorduk onun. Dersini görüyorduk. Folklor'da oynarken.
Senin aylarca gördüğünü biz iki günde öğrendik.
<laughs> Öyle olmuyor canım o.
Rümeysa'nın
Kedimiz de var. Dur kızım korkma.
Anne ayağımı kim maladı?
Sen... Erva. Erva. Ne oldu? Uykun mu geldi aşkım senin ya?
Ayağımı kim verdi kedinin?
Tamam yeter hala oyun oynama yoruldum.
Evet bu kadar. Selam arkadaşlar. <laughs> Gülüyorsun hemen değil mi? Erva'yı sabahtır uyutamadım. İki gündür hanımefendi sıkılıyor. Biz de hava güzelken şöyle bir çıkarttık bakalım. Erva, mutlu musun Erva? Bay bay gidiyor mu kızım sen? Erva, bay bay gidiyor mu aşkım sen? Sen mutlu musun? Ha? Mutlu musun aşkım sen? Ay yerim ben seni ya. Bu arada telefonum bozuktu. Kaç gündür. Yeni bir e, telefon aldım. Tabii bu da çok kaliteli bir şey değil ama en azından öbürküsünden iyi. Erva mesela kameramız güzel. Bak. Özellikle kamerası güzel olsun dedim. Kızıma güzel çeksin. Evet. Öbürküsünde sorun çok yaşıyorduk. Onu denize su e, gittikten sonra şey telefonla pek bir randıman bulamadık. En sonunda da bataryası şişti. Şimdi onu garantiye göndereceğim. Gerçi garanti kabul eder mi etmez mi onu da bilmiyorum da. İlla gönderin dediler. Bakacağız bakalım. En azından yeni telefonumuz var şimdilik. Telefon almayınca da bundaki bilgilerim ona geçir, bundaki bilgileri buna geçirmeyince veremedim. Bilgilerimizi geçirdik. Kırmızımı da çekebilecek artık kamerası var. Dedik öyle şey yapalım, gönderelim. Erva. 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 Annesi bu kızı çıkartmayı hiç düşünmüyordu ama durmayınca mecbur çıkarttı. Hava da çok güzel bugün. Erva kuaföre geldi, kuaföre. Annesi saçlarını kestirecek. Kuaförümüzün adı neydi?
Hilal.
Hilal Kuaför. Hilal Hanım bu arada çok iyi bir kuafördür. <laughs> Kendisi de.
Teşekkür ederim.
Evet. Bekleriz. Ne yaparız? Çok da kesmeyelim. Şöyle toparlayalım sadece.
Tamam, öyle yapacağım zaten.
Hı hı. Erva ne yapacaklar kızım sana?
Çok ıslatmayayım hatta kafanı.
Evet, evet.
Birazcık.
Çak bakalım. Annesi kesti birkaç kere onun saçlarını da.
Hı hı.
İşte böyle kuaförde kestirmedik. İlk kuaförümüzsünüz bak. <laughs>
Çok kısa kesmiyorum. Uçlardan alıyorum sadece.
Aynen aynen toparlayalım. Şimdi onları bağlıyoruz. Çok güzel oluyor.
Hı hı.
Aferin benim kızıma ya. Ne yapıyorlar kızım saçlarına? Ay gitti gitti saçlarımız.
Çok fazla gitmiyor.
Hı hı. <laughs> Uzar gerçi.
Kızar.
Arkalarını.
Kökleri onda nasıl olsa.
Evet. Evet. Hoşuna mı gitti? Kendisine ilgilenmeyi de çok sever.
Hmm, belli.
Evet. Aslında şey tırnaklarını gösterecektim ben. Ayak tırnakları böyle e, batıyor da onları da anlar mısınız diye aslında ona baktıracak.
Hı hı. Anlarım ha.
Ha? Bir baktıracaktım aslında.
Tamam bakalım.
Ben çünkü kesemiyorum çünkü böyle ayakları şey yapıyor. Hoşuna mı gitti? Ay güzelim benim. Ne yapıyorlar kızım sana? Abla ne yapıyor?
Biraz şöyle kaldırayım kafasını.
Hı. Sever öyle ilgilenilmeyi de.
Heh, şu tarafa.
Şöyle evet şöyle yapalım, yatıralım. Hı. Evet.
Daha fazla almıyorum.
Hı hı, toparlasın sadece. Şu yan o tarafında da var herhalde yani.
Hı hı, orayı da alacağım.
Evet. Kuzu. <laughs> Erva. Hiç saçları kestirmeyi düşünmüyordum ben. <laughs> Oraları biraz daha alabiliriz. Nasıl uzarsa.
Hı hı, alırım biraz daha.
Biraz çünkü biçimsiz kalmasın. Sonbahar temizliği.
Aynen.
<laughs> Saçlardan başladık.
Ay gitti.
Hoşuna mı gidiyor?
Duyuyor sesi.
Evet. Ha, çok sever kendisine ilgilenmeyi. Bak nasıl hoşuna gülüyor hemen. Ne yapıyorlar kızım? Kıt kıt mı yaptı abla sana?
Daha fazla almıyorum.
Ha, almayın almayın kalsın.
Bağlayabilirsin.
Bağlanacak neyin olsun evet.
Hı?
Şöyle bir toparlayalım.
Bakayım.
Evet. Hı. Ne yapıyorlar kızım?
Ay bir iç çekti.
Hmm. Üzüldü saçlarına galiba.
Vallahi bir iç çekti.
Üzüldü üzüldü. Anlıyor artık.
Vallahi üzüldü.
Üzüldü gerçekten üzüldü. <laughs> Kızım ne oldu, üzüldün mü sen? Cici oldun ama çok güzel oldu. Evet benim kızımın saçları daha uzar, güzel uzar. Üzüldün mü aşkım sen?
Hmm.
Ha.
Yerim seni.
Ay üzülme sen ya, daha güzel olur böyle.
Bağlayayım mı geri burasını?
Ha, bağlayabilirseniz bağlayın bakalım. <laughs> O bağlanıyor mu?
Bağlarız, sıkıntı yok.
Ay. Uzar zaten benim kızımın saçları değil mi?
Uzar uzar. Değişik dursun biraz.
Hı hı. Yok hepsini toplamanıza gerek yok. Önünü toplasanız yeter. <laughs> Bağlı.
Kız da kendi gibi çok tatlı.
Evet. Bak kaldı saçların, gördün mü? Üzülür de ha.
Tamam.
Ay çok güzel oldu değil mi ablası?
Çok güzel oldu.
Evet.
Heh. Hadi bakalım küçük hanım, geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz Hilal Hanım'a da. Hilal Hanım burayı yukarıdaydı, yeni açtı. Burası da çok güzel.
Koyayım abla bir şey.
He, koyabilirsin. Kuaför. Kendisi gerçekten iyi bir kuaför. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.